Antalya'nın Elmalı ilçesini sağanak yağış vurdu demiştik. Dün akşam bir saat süren şiddetli yağış sele neden oldu. Ekili araziler ve seralar çamur altında kaldı. N T V ekibinden Sibel Atasoy selin vurduğu Elmalı'da şu anda karşımızda bize son durumu aktaracak. Sibel.
Melda, evet, son durum hakikaten burada oldukça kötü. Çünkü seralar ve evler su altında kalmış durumda. Sadece su değil, çamur altında. Şu anda da işte köyün kadınları evlerinin önündeki çamuru temizlemek için uğraşıyorlar. Hani bu görüntü herhalde anlatıyor buradaki vahim durumu. Dün saat on sekiz sıralarında başladı. Yaklaşık bir saat sürmüştü sağanak yağış ve bu sağanak yağış sonunda da işte bu görüntüler yaşandı. Sadece seralar değil, evler de su altında kaldı, çamur altında kaldı. Evet, köy köylüler bir taraftan evlerini temizlemeye çalışırken diğer taraftan da tabii seralar temizlenmeye çalışılıyor. Seralarda bulunan domatesler kurtarılmaya çalışılacak ancak o domatesler bir hafta sonra yine köylerden aldığımız bilgiye göre çürüyecekler. Çünkü dağdan gelen su bu domatesleri, fideleri çürütecek. Evet, şu anda yine görüyoruz işte vatandaşlar, Salurlular evlerini bir taraftan seralarını temizlemeye çalışıyorlar. Dolan suyu kendi çabalarıyla çekmeye çalışıyorlar. Sadece köylüler değil, tabii burada Elmalı Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi ekipleri de bir taraftan çalışmalarını sürdürüyorlar. Evet, şu anda bir seraya gir- girmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Tanju İyidoğan da görüntüleyecek. Evet, bu serada çamur altında kalmış, tamamen çamur altında kalmış. Aslında bu bölgede daha fazla domates hakim, domates yetiştiriciliği yapılıyor ve domatesden para kazanıyor köylüler. Ancak burada patlıcan da görüyoruz ve domatesler de ileride ekilmiş durumda. Ancak bu serada yürümek oldukça zor. Evet, bunları kurtarmak da zor olacak. Domateslerini henüz yeni toplamaya başlıyorlardı. Sezon sonunda, sezon ortasında şu anda bulunuyor ve domatesler de toplanmaya başlanmıştı. Bazı domateslerin kızarmış olduğunu görüyoruz ve bunlar hale gidecekti, pazara gidecekti, satılacaktı ancak gelen sel buna engel olacak ve bu domatesler ne yazık ki on gün içinde çürüyecek, kurtarmak, toplamak zor olacak ki bu çamurda bu seraya girmek, çalışmak da oldukça zor gözüküyor. Zorlanacaksınız. Evet.
Ben de boş insan gezemiyor içinde. Arabalarımız her şeyimiz mağdur olduk.
Gezmekte zorlanıyorsunuz değil mi ki bu ürünleri toplayasınız?
Gezmekte zorlanıyoruz. Biz bu şeyin, suyun önüne bir önlem istiyoruz devletimizden.
Evet, e, o konudan da bahsetmek gerekirse, evet, dağın eteğinde bulunuyor bu Sular Mahallesi ve e, dağdan gelecek olan seli engellemek için, yağmur sularını engellemek için bir baraj yapılmasını istiyor e, burada köylüler. Özellikle bunu yetkililere belirtiyorlar. Bu barajın yapılmaması nedeniyle su altında kaldık. Tabii aşırı yağışlı olunca E, tamamen e, köy su altında kalıyor ve üç yıldır da bu durumu yaşıyorlar. Yaklaşık on iki ev, on iki ev su altında kaldı, çamur altında kaldı. Bunun dışında da dört yüz elli dönümlük alan, sera alanı da çamur içinde kaldı. Tabii bir taraftan köylüler de temizlemeye çalışıyorlar. Se-, seralarını ancak tabii oldukça zor. Yani serada yürümek, bu çamurun içinde yürümek bile zorken bu domatesleri toplamak oldukça zor olacak. Acaba kurtarabilir miyiz diye köylüler de, üretici de bakıyor. Şu noktaya da değinmek lazım. Her yıl yaşanıyor Antalya'da ancak yine üreticiler seralarında, üreticiler seralarında sigorta yaptırmakta zorlanıyorlar. Neden yaptıramıyorlar? Çünkü belirli e, koşullara sahip değiller. Örneğin bu serada e, beton bulunmuyor ve bu beton bulunmaması nedeniyle Tarsim sigorta yapamıyor bu seralara. Sigorta olmaması da herhalde e, sizi etkiliyor, üzücü bir durum değil mi?
Bir karşılığını alamayız. Yani biz bir devletimizden yardım istiyoruz. Yani şu anda mağduruz.
Evet, mağduriyetiniz zaten gözüküyor. Biz de buna şahidiz. Evet, e, sigorta yaptırmamaları nedeniyle de tabii oradan da zarar ediyorlar köylüler. Ancak o da belirli koşullara... E, koşullar... Evet, seralarda da durum böyle. Yaklaşık bir saat sürmüştü yağış ve bu yağış bu mahalleyi, en çok da zarar gören bu mahalleyi, Sular Mahallesi'ni çamur içinde bıraktı.